Yarıçapı R, yüksekliği H olan bir dik koninin hacmi bir bölü üç pi r kare H formülüyle hesaplanır. T N eşittir N M'dir. Yani buralar neymiş? Eşitmiş. İçinde bir miktar su bulunan dik koni tabanı yere paralel olacak şekilde ters çevriliyor. İlk durumda suyun yüksekliği x bir, dik koni ters çevrildikten sonra suyun yüksekliği x iki olduğuna göre x iki bölü x birin kübü oranı kaçtır? Şimdi ne yapacağız? Burası x birmiş ya, burası da x birdir diyebiliriz. Buranın yarıçapını biliyor muyuz veya buranın yarıçapını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O zaman ben buraya ne diyeyim? R diyeyim. Buranın yarıçapı R olsun. Burada, buranın yarıçapına da ben bulayım. O zaman diyorum ki buranın tamamını oranı yani x bir bölü iki x bir eşittir R bölü soru işareti, içler dışlar çarpımı yaparım veya buradaki x birleri sadeleştiririm. iki R eşittir soru işareti olarak bulurum. Demek ki burası R ise burası iki R olacakmış. Burasını iki R, burasını R olarak bulduk. Şimdi suyun hacmini bulalım. Öncelikle sileyim. Burası R dedik, burasına iki R dedik. Suyun hacmi ne kadardır? Büyük olan koninin hacminden küçük olan koninin hacmini çıkartırsam suyun hacmini bulurum. Hemen yazıyorum. Büyük olan için yazayım. bir bölü üç pi R'nin karesi iki R'nin karesi oluyor. Çarpı H. H da buradan x bir var. iki tane x bir olduğunu görüyoruz yüksekliğimizin. Buraya çarptığım zaman buradan dört R kare gelecek. Burada da iki var. sekiz bölü üç pi R kare x bir oluyor. Büyük üçgenimin alanı. Küçük üçgenimi yani buranın alanını bulayım. bir bölü üç pi R kare çarpı x bir oluyor. Buranın hacmi de budur. Büyük koninin hacminden küçük koninin hacmini çıkartırsam ne yapar? sekiz bölü üçten bir bölü üç çıkardım. yedi bölü üç pi r kare x bir olarak buluyoruz. Suyun hacmi budur. Su, suyun hacmi bu. Suyun hacmi şeklinde yazalım. Şimdi ne yapacağız? Burası için aynısını yapacağız ama buradaki yarıçapı bilmiyoruz. Önemli mi? Değil. Buranın yarıçapını biliyoruz çünkü. Burası iki R. Buranın yüksekliği de nedir? iki x birdir. x ikinin iki x bir oranı x ikinin iki x bir oranı eşittir diyoruz. Buranı bilmediğimiz için soru işareti diyorum. Soru işaretinin iki R'yi oranına eşit. İkileri sadeleştirirsem soru işareti çarpı x bir eşittir R çarpı x iki oluyor. Soru işareti neydi? Buranın yarıçapıydı. Buranın yarıçapını da R çarpı x iki bölü x bir olarak buluyoruz. Bu şekilde buranın yarıçapını bulduk. Koninin hacmi nedir? Hemen bulalım. bir bölü üç pi r kare, R yerine burayı yazacağız. R çarpı x iki bölü x bir diyorum. Buranın karesi çarpı h. H da iki x birdir. iki x bir şeklinde yazıyorum. Buranın karesini alırsam bir bölü üç pi r kare çarpı x ikinin karesi bölü x birin karesi çarpı yükseklik nedir? X ikidir diyoruz. Şimdi buraya da x iki yazacaktık.
Şimdi bunları eşitlememiz lazım. Bunları eşitleyince ne olacaktır? Şuraya yazalım. Kalemimin rengini değiştireyim. Yazıyorum. bir bölü üç pi r kare çarpı x ikinin kübü bölü x birin karesi eşittir yedi bölü üç pi r kare x bir şeklinde yazdım. R kare pi birbirini götürdü. Pi r kare birbirini götürdü. X birin karesini buraya attığım zaman, yani içler dışlar çarpımı yaptığım zaman şuraya yazıyorum. bir bölü üç x ikinin kübü eşittir yedi bölü üç x birin kübü. üçler birbirini sadeleşir. x ikinin kübü eşittir yedi x birin kübü olduğuna göre x iki bölü x birin kübünü istiyor. x iki bölü x birin kübü eşittir diyorum yedidir. Cevabımız da B seçeneğidir. Yarıçapı R olan bir dairenin çevresi iki pi r formülüyle hesaplanır. Silindirin alt tabanındaki L noktası ile üst tabanındaki K noktası arasındaki yüzeyden iki kez dolanarak sarılan ipin uzunluğu en az kaç pi santimdir? Şimdi ben bunu açarsam nasıl gözükecektir? Şöyle silindiri açtığım zaman dikdörtgen şeklinde gözükecektir. Üst taraflarda da böyle daireler oluşacaktır, iki tane. Alt taban ve üst taban olmak üzere. Şimdi ben burayı sardığım zaman L'den başlıyormuşum değil mi? L'yi bu nokta olarak kabul edebiliriz. L'yi buraya kabul edersem ne yapıyormuş? Döndürüyormuş ve buraya kadar teli sarıyormuş. Döndürüp teli sarmam benim ne olacaktır? Buraya kadar geleceğimdir. Sonra geriye mi geleceğim? Hayır. Bu böyle devam edecektir. Yani benim buradaki noktam yuvarlatılınca, yani silindir haline gelince buraya ile çakışacağı için bu noktaya geliyor. Ondan sonra buradan bir uçta çizip böyle birleştireceğiz. Bunları birleştirdiğimiz zaman bunlara bakıyorum. N M on altı pi santimmiş. N M nedir? Yüksekliktir. Yani burası on altı pi, yani buralara sekiz pi'ler yazabiliriz. L M de altı santimmiş. Yani benim çapım altı santim. Benim çevrem iki pi r formülüyle hesaplandığına göre dairenin çevresi, bu dairenin çevresine bakarsam bu dairenin çevresi bu dikdörtgenin uzun tarafı olmayacak mı? Yani burası olmayacak mı? Evet, o zaman iki pi r formülünde r yerine üç yazarsam yarıçap olduğu için altı pi olarak buluyoruz. O zaman burası neymiş? altı pi'ymiş. Buralar altı pi. altı sekiz var. O zaman burası ne olacaktır? on pi olacaktır. Burası da ne olacaktır? on pi olacaktır. O zaman benim telimin uzunluğu kaç olacaktır? on pi artı on pi'den en az yirmi pi olacaktır. Cevabımız B seçeneğidir. Yarıçapı R ve yüksekliği H olan dik dairesel silindirin hacmi pi r kare h, koninin hacmi bir bölü üç pi r kare h formülüyle hesaplanır. Şekildeki silindir ve koninin yarıçapları R, yükseklikleri x'tir. Silindirin bir bölü yirmi dördü sıvı ile dolu. Silindirdeki sıvı boş konuya boşaltıyormuş. Silindirdeki sıvıyı boş konuya böyle boşalttık. Buna göre konideki sıvının yüksekliği aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle sıvının hacmini bulalım.
Sıvı silindirin içinde olduğu için silindirin hacmi pi r kare h şeklinde bulunduğundan silindirin bir bölü yirmi dördü sıvıyla doluysa bölü yirmi dört diyoruz ve sıvının hacmini buluyoruz. Şimdi biz bu sıvının hacmini ne yapacağız? Gideceğiz silindire, koniye dökeceğiz. Koniye döktüğümüzde ne elde etmemiz lazım? Burada bir yükseklik elde etmemiz lazım. Yani şöyle düşünürsek, böyle koyduğumuzu düşünürsek sıvı buraya kadar geldi. Buradaki yarıçap ne olacaktır? Buradaki yarıçapı bilmiyoruz ama R ile ilgili bir yarıçap olacağı için ben buraya ne diyeyim? R bölü K diyeyim. Yüksekliğim ne olacaktır? Tamamı X olduğuna göre burası X bölü K olacaktır. Çünkü arasında bir bağıntı olması lazım. Bunlara da bölü K şeklinde bağıntı verdim. İsterseniz şöyle düşünebilirsiniz. Burayı R bölü K dedim ya. Buranın yarıçapı R bölü K bölü tamamı R eşittir X bölü K, buranın yüksekliği X bölü K bölü tamamı. Tamam yükseklik nedir? X'tir. Buradan üçgen benzerliği yaptığımızı düşünürsek ne olacaktır? Aynı işlem çıkacaktır. R X bölü K eşittir R X bölü K şeklinde çıktı. Aynı olduğunun kanıtı, o zaman biz doğru yaptık. R bölü K ve X bölü K yazabiliriz. O zaman yazalım. Sıvının hacmi ne olacaktır? Koninin hacmi bir bölü üç pi r kare h formülüyle bulunduğuna göre bir bölü üç pi r bölü k'ydı. R bölü k'nın karesi çarpı h. H da x bölü k'ydı. X bölü k şeklinde yazdım. Burayı düzenleyince bir bölü üç pi r kare çarpı x bölü k'nın kübü oldu. Bizim koni içindeki sıvının hacmi bu kadar yer kaplar. Sıvının yüksekliğini soruyor. Yani bana x'i soruyor. Normalde buradan sıvının hacmini bulmuştuk. Buradaki sıvının hacmi ile buradaki sıvının hacmi aynı olmayacak mı? Olacak. Buradaki h yerine sadece x yazmamız lazım. O zaman bunları eşitleyelim. Pi r kare x bölü yirmi dört eşittir diyorum. bir bölü üç pi r kare x bölü k bölü k küp. Buradaki r kareler gider, x'ler gider, pi'ler gider. Başka üç ile yirmi dört sadeleşir. Buraya sekiz yazılır. bir bölü sekiz eşittir bir bölü k'nın kübü olduğuna göre k'nın kübü kaçtır? sekizdir. K da buradan iki olarak bulunur. K iki ise benim yüksekliğim nedir? X bölü k'dır. X bölü k yerine k yerine iki yazarsak x bölü iki olarak yüksekliğimi bulurum. Cevabım E seçeneğidir. Bir ayrıtı A olan küpün yüzey alanı A eşittir altı A kare formülüyle hesaplanır. Yarıçapı R yüksekliği H olan dik dairesel silindirin yanal alanı iki pi R H formülüyle hesaplanır. Alanı iki yüz on altı santimetre kare olan küpten şekildeki gibi yarım dik silindir kesilerek çıkarılmıştır. Buna göre kalan kısmın yüzey alanı kaç santimetre karedir? Alanı iki yüz on altı olduğuna göre küpün alanı nasıl bulunuyordu? Bir ayrıtın küpü şeklinde bulunuyordu. Bu da iki yüz on altıya eşitse bir ayrıtım altı santimdir diyebiliriz. Buralar altı olacak. Şimdi buralar altı da bana yüzey alanını soruyor. Kalan kısmın nasıl bulacağım? Öncelikle küpün tamamının yüzey alanını bulayım. Tamamı nedir? altı a kare formülünde a yerine altı yazarsak altı çarpı otuz altı yani iki yüz on altı olarak bulacağız. Tamamı neymiş? iki yüz on altıymış. Sonra neyi çıkartacağız? Burada gördüğünüz gibi burayı çıkarmamız lazım. Bir de buradaki ön yüzü çıkarmamız lazım. Yani buradaki kopyası buranın tam karşısı olan şurayı şöyle çıkarmamız lazım. Bura olmadığı için çıkartalım. Bura ne kadar yer kaplayacak? altı çarpı altıdan ne olacaktır? otuz altı olacaktır. iki yüz on altı eksi otuz altı yaparak burayı çıkardım. Bir de üst taraflar var. Yani buradaki silindirik yerler var. Şöyle rengimi değiştireyim. Şuradaki silindirik yerim var ya, şöyle. Burayı var. Burayı da ek çıkarmam lazım. Buranın alanı nedir? Yarım daire olduğu için şöyle yarım daire olduğu için yarım dairenin alanı nedir? Pi r kare bölü ikidir. Alt tarafta da aynı şekilde olduğu için, burada da aynı şekilde olduğu için iki ile çarpmam lazım. O yüzden bunlar gider. R yerine ne yazmam lazım? Buranın tamamı altı olduğuna göre yarısı kaçtır? üçtür. R yerine de üç yazmam lazım. Eksi diyorum. Pi çarpı üçün karesi yani dokuz. Buradan da ne oldu? yüz seksen eksi dokuz pi oldu. Benim şimdiki ne alanım oldu burası? Burası, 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 burası. Sadece buradaki silindir var ya, silindirimin alanını almadık. Yani yamuk alanı almadık. Yamuk alanı nasıl dahil edeceğiz? Buradaki yüzey alan formülünden dahil edeceğiz. iki pi r h yüzey alan formülüm varsa silindirde hemen yerine yazalım. iki pi r h formülünde yerine yazacağım. Ama burası yarım silindir olduğu için ikiye böleceğim. O yüzden pi r h formülünde yerine yazmam lazım yüzey alanı için. R yerine üç yazarsam ve h yerine de altı yazarsam on sekiz pi olarak buranın yüzey alanını bulurum. Artı on sekiz pi şeklinde yazdım ve son durumdaki yüzey alanını buldum. yüz seksen artı dokuz pi'dir benim yüzey alanım. Cevabım da nedir? E seçeneğidir. Yarıçapı R ve yüksekliği H olan bir dik koninin hacmi bir bölü üç pi r kare H formülüyle hesaplanır. Şekildeki kesik koni içerisine tabanı P merkezli daire olan bir dik koni yerleştiriliyor. T N eşittir üç P M olduğuna göre kesik koninin hacmi içteki koninin hacminin kaç katıdır? Şimdi T N yani buradaki yarıçap alttaki yarıçapın üç katıymış. Yani ben buraya R dersem burası ne olacaktır? üç R olacaktır. Buraya R, buraya üç R diyorum. Şimdi ben bu koniyi kesmeseydim ne olacaktı? Şu şekilde devam edecekti. Tamam mı? Bunun aslı bu şekildedir. Dik konidir. Sadece buradaki tarafı kesmişim. Bu alt tarafını almışım. Buradaki koni ile buradaki koni farklı. Tamam mı? Kesilen koni içine atmıyoruz. Buradaki Büyük koninin hacmini nasıl bulacağım? Öncelikle şuranın yarıçapı R, yüksekliğini bulmam lazım buranın ve buranın. Şimdi buranın yüksekliğine ben ne diyeyim? iki H olsun diyeyim. Tamam mı? Buranın yüksekliğine ne diyeceğim bilmiyorum. O yüzden şöyle bir kalsın, soru işareti kalsın. Buradaki yükseklik bölü tüm yükseklik soru işareti artı iki H eşit olmalı. Buradaki yarıçap bölü tüm yarıçap. Buradan da üç R oluyor. Gördüğünüz gibi bire üç oranı var. Bunları sadeleştirirsem hemen içler dışlar çarpımı yapalım. Soru işareti artı iki H eşittir üç soru işareti, iki H eşittir iki soru işareti, H da buradan soru işareti olarak çıkıyor. Yani buranın yüksekliği de H olması lazımmış. Buraları bulduk. Buranın yüksekliği H ise buranın tamamının hacmini nasıl bulacağım? Tamamının hacmi bir bölü üç pi r kare çarpı H formülüyle bulunduğuna göre bir bölü üç pi yarıçapım üç R, üç R'nin karesi çarpı H. H'ım da üç H olacak. Burayı da düzenleyince şu üçlerle sadeleştirdim. dokuz pi r kare H olarak tüm alanı buldum. Burayı çıkarmam lazım içteki kesilmiş koninin hacmini bulmak için. Buradakinin hacmi nedir? Aynı şekilde formülde yerini yazacağım. bir bölü üç pi r kare h. Aynı şekilde yazıldığı için bu olacak. dokuz pi r kare h'tan bir bölü üç pi r kare h çıkarsa yirmi altı bölü üç pi r kare h kalır diyorum ve burayı siliyorum. Şimdi buranın hacmi neymiş? yirmi altı pi r kare h bölü üçümüz var. Buranın hacmini bulayım. Buranın hacmini bulacağım. Burası neydi? iki H'tı. Burası neydi? R'ydi. O zaman buranın hacmi bir bölü üç pi r kare çarpı iki H olacak. Bu da kaça eşit? iki bölü üç pi r kare H'a eşit. Bana diyor ki kesik koninin hacmi içteki koninin hacminin kaç katıdır? Hemen bölerek bulalım. yirmi altı pi r kare h bölü üç bölü diyorum iki bölü üç pi r kare h. Buradaki pi r kare h'ler birbirini sadeleştirir. yirmi altı bölü üç bölü iki bölü üç kalır. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilir, çarpılır. Üçler gider. yirmi altı bölü ikiden de cevabımızı on üç olarak buluruz. Cevabımız D seçeneğidir. Eda elindeki tek renk satranç tahtasının üzerindeki A bir, A iki, A üç gibi karelerden bazılarını boyayarak bir küpün açılımı elde etmek istemektedir. Buna göre aşağıdaki seçeneklerden hangisi boyanırsa bir küpün açılımını elde etmiş olur. Normalde küpün açılımı şu şekildeydi. Yani genellikle küp açılımı bu şekilde yapılır ama bu soruda istenilen ifade bu değil. Tamam mı? Buraya dikkat etmemiz lazım. İstenilen ifade başka olabilir. Mesela ben bunu gidip buraya taşıyabilirim veya Ne yapabilirim? Bunu başta tutup komple hepsini atabilirim. Yani buraya gittim, buraya taşıdım. Bu şekilde olabilir. Ama genel olarak bu ifadeye benzemesi lazım. A'ya bakıyorum. A iki, B iki, B üç. A iki neresi? Burası. B iki burası. B üç neresi? B üç de burası. Sonra B dört, C bir, C iki. B dördümüz burası, C birimiz burası, C ikimiz de burası. Şimdi bu şekil neye benzedi? Şuna benzedi. Hemen çizelim. Şöyle bir şeklimiz oldu. Bu şekilde ne yapmamız lazım? Küp, kübü kapatmamız lazım. Şimdi ben bunu gidip yan alana tutabilirim. Yani şöyle bir küp çizersem üç boyutlu olarak, şöyle daha net anlatmam için bu alttaki tabandır, tamam mı? Şu alttaki nedir? Tabandır burası. Burası burası. Bir numaralı yer burası. Sonra bu yüzeyi görüyorsunuz değil mi? Bize doğru bakan burası ikidir. Burası iki oluyor. Bu arka taraftaki, yani şuradaki de ne olacaktır? üç olacaktır. Bunu yukarıya kaldırdığımda bu yanına kapanacaktır. Burasına arkadakine diyorum dört olsun. Burası ne olacaktır? beş olacaktır. Burası, burası da altı numara, yani son numara olacaktır. Gördüğünüz gibi kapattığı için A seçeneği bir küp açılımı yapılmış olur. Cevabımız A seçeneğidir. B seçeneğini de inceleyelim. Bir kıyaslama olsun diye. A bir, A iki, A üç, A bir, A iki, A üç, sonra A dört, B dört, C dört, A dört, B dört, C dört. Şimdi ben bunları yapınca gördüğünüz gibi kübü kapatamam. Neden? Çünkü ben burayı şöyle düşünün. Çizeyim daha net anlamanız için. Böyle çizdiğim zaman ne oluyor? Ben bunu gittim yan alana tuttum. Şöyle tekrar çizmem lazım maalesef. Şöyle gittim burayı taban olarak seçtim. Burayı gittim yanı kapattım. Burayı için yanı kapattım. Ondan sonra burayı için ne yapmam lazım? Burayı kapatmam lazım. Burayı kapattım, tamam. Burayı için de burayı kapatmam lazım. Buraya kadar her şeyi tamam. Ama burayı kullandığım zaman burası ne olacaktır? Tabanın yanındaki burası olacaktır. Ama burayı kullandığım zaman kapaklar çakışacaktır. Yani bu üstte iki kapak gelecek ve arkadaki alan boş kalacak. O yüzden B değil, diğer şıkları da böyle baktığınız zaman olmadığını göreceksiniz. A seçeneğimiz doğru cevabımızdır. Yarıçapı R ve yüksekliği H olan bir dik koninin hacmi bir bölü üç pi r kare h formülüyle hesaplanır. Yukarıdaki dondurma külahının sivri ve kapalı ucu çikolata ile doldurulmuştur. Külahı tamamen doldurmak için elindeki çikolatanın kaç katı kadar hiç boş yer kalmayacak şekilde dondurma ilave edilmelidir. Şimdi bu küçüğün hacmini bulmam lazım. Hacmi bir bölü üç pi r kare h formülüyle hesaplanıyormuş. Ben yarıçapı bilmiyorum. O zaman yarıçapı öncelikle bulmam lazım.
Buranın yarıçapı R olduğuna göre, hatta buraya R değil de farklı bir şey de diyebiliriz. Burası ne olacaktır? Üçgen benzerliğinden gitmemiz lazım. Yani şöyle üçgen olarak düşünürsek bu koniyi, burası nedir? Uzunluğu R'dir. Tamamı nedir? iki R'dir. iki R şeklinde de gidebiliriz. Burasının yüksekliği H bölü dört. Buranın yüksekliği ne olacaktır? H bölü üç olacaktır. H bölü dört bölü yarıçap veya tamamı, tamamını bilmediğimiz için soru işareti diyeyim, eşittir. Uzunluğun tamamı H bölü en büyük kenarım yani tabanım iki R olacak. Bu şekilde yazdık. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığım zaman iki R H bölü dört eşittir H çarpı soru işareti çıkıyor. H'ları sadeleştirirsem iki R bölü dört olarak soru işaretini buluyorum. Buradan da neymiş? R bölü ikiymiş. Benim neyim? Çapım. Çapım R bölü iki olduğuna göre yarı çapım nedir? R bölü dörttür. O yüzden ben buraya yarı çapına ne diyeceğim? dört A diyeceğim. Buraya da ne olacaktır? A olacaktır. Şimdi buraya dört A dedim yarı çapına. Buraya da A dedim yarı çapına. Küçük konimin hacmini bulayım hemen. bir bölü üç pi A'nın karesi çarpı H bölü dört olacaktır. Bu da kaça eşittir? bir bölü on iki pi A'nın karesi H'a eşittir. Küçük konimin hacmi. Büyük konimin hacmine baktığım zaman bir bölü üç pi dört A'nın karesi çarpı H olacaktır. Bu da kaça eşittir? Buradan on altı gelecek. on altı bölü üç pi A'nın karesi H'a eşittir. Bunları oranlarsak büyük olan on altı bölü üç pi A'nın karesi bölü A'nın karesi çarpı H bölü bir bölü on iki pi A'nın karesi H diyorum. Bunlar birbirini sadeleştirir. on altı bölü üç çarpı birincisi aynen yazılır, ikincisi ters çevrilir, çarpılır. Bu şekilde yazılırsa ne olacaktır? on altı çarpı dörtten de altmış dört olarak bulunacaktır. Yani altmış dört katı olması lazım. Ama ne kadar ilave edilmesi gerek diyor. Bir tane burada ilave edildiğine göre altmış dört eksi birden altmış üç katı kadar burayı doldurmamız lazım. Cevabımız da D seçeneğidir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi çöp konteynerlerinin sürekli toplanmasından ve hızlı bir şekilde dolmasından dolayı bir Ar Ge çalışması başlatmış, çöp hacmi yüksek ve sürekli toplama gereksinimi olmayan çöp konteynerleri geliştirmiştir. Dikdörtgenler prizması şeklindeki çöp konteynerlerinin zemin altındaki iç hacmi yüzde yetmiş beş dolduğunda sisteme bilgi giden bir konteyner belediye tarafından boşaltılmaktadır. Bu durumda bir konteynerin sisteme bilgi göndermesi için hacmi kaç metreküp olmalıdır? Şimdi ben buranın hacmini nasıl bulacağım? Tüm kenarları çarparak bulacağım. iki çarpı bir buçuk çarpı dörtten kaç metreküpmüş buranın hacmi? on iki metreküpmüş. Bana diyor ki sisteme bilgi göndermesi için hacmi ne olmalı? yüzde yetmiş beş dolunca bilgi gönderdiğine göre on ikinin yetmiş beş bölü yüzü diyorum. yetmiş beş ile yüzü sadeleştiriyorum. üç bölü dört şeklinde yazdım.
dört ile de on ikiyi sadeleştirdim. Buraya üç yazdım. üç çarpı üçten de dokuz metreküp olarak ne kadar dolduğunda bilgi gönderdiğini buluyorum. Cevabım E seçeneğidir. Bahar öğretmen matematik dersinde öğrencilerine şu bilgileri verir. Taban yarıçapı R, yüksekliği H olan bir silindirin hacmi pi r kare h formülüyle hesaplanır. Ayşe annesinin yapmış olduğu taban yarıçapı on iki santim olan silindir şeklindeki pastanın otuz derecelik dilimini keserek alıyor ve pastanın yüksekliğini altı santim olarak ölçüyor. Öğretmenin verdiği bilgiden yararlanarak kesmiş olduğu pasta diliminin hacmini hesaplamak isteyen Ayşe bulacağı değer kaç santimetre küptür? Ben buranın tamamının hacmini bulayım. Formülü neymiş? Pi r kare h'mış. P'yi yazıyorum. Yarıçapım nedir? Yarıçapım on iki santimdir. O yüzden on ikinin karesi diyorum. Çarpı yüksekliğim nedir? altı santimdir. altı ile çarpıyorum. Buradan ne olacak? yüz kırk dört pi çarpı altı olacak. Bunları da çarpmıyorum şu anlık. Şimdi ben bunları yazdım. otuz derecelik dilimim varmış. Tamamı üç yüz altmış derece olduğuna göre çarpı otuz bölü üç yüz altmış yapıyorum ve kesilen dilimin hacmini buluyorum. Buradan bunları sadeleştiriyorum. Ne oldu? bir bölü on iki oldu. on iki ile de yüz kırk dördü sadeleştirirsem on iki pi çarpı altı olur. Buradan da yetmiş iki pi olarak cevabımızı buluruz. Cevabımız A seçeneğidir. Yarıçapı R, yüksekliği H olan bir silindirin yan yüzey alanı iki pi r h formülüyle hesaplanır. Yukarıdaki şekilde bir kapalı pazar bölgesi görünmektedir. Bu kapalı pazar alanının çatısı silindir yan yüzey parçası şeklindedir. Olduğuna göre bu kapalı pazarın çatısının alanı kaç metrekaredir? Şimdi buradaki silindir yüzey alanı şekilli şudur, tamam mı? Burayı komple büyük bir silindir olarak düşünürsek altmış derecelik silindirin bir parçası olarak burayı, yani pazar çatısını almamız lazım. Bana diyor ki on iki metre diyor buralar diyor. on iki metre buralarsa nedir diyoruz? Burası on iki metre ise yarıçapım on iki metredir diyoruz. Yarıçapım on iki metre ise bu silindirin tamamının altmış bölü üç yüz altmışını alacağım. Çünkü silindirin tamamının yüzey alanı nedir? Şöyle silindirin tamamını alırsak şöyle alacağız. Tamam mı? Şöyle silindiri çizdik mi? Şuradan şöyle çizelim. Burası kaç derece biliyor musunuz? altmış derece. altmış derece şeklinde yazdım. Burayı bize pazarın çatısı olarak verilmiş. Üstten görünümü de nasıl? Şöyle. Tamam mı? Şöyle çizdiğimiz zaman sadece şuradaki dilimi pazarın çatısı olarak düşüneceğiz. Burası altmış derece ise ben silindirimin yan yüzeyini bulabiliyorum. Yan yüzey alanı iki pi r h formülüyle hesaplanıyormuş. Yerine yazarsam iki pi r'miz ne? on iki çarpı h'ımız ne? Yani buranın yüksekliği. Buranın yüksekliği de yirmi beş metre. O zaman yirmi beş şeklinde buraya yazdım. Çarpı diyorum. Çarpı ne olacak?
Burayı yaparsam eğer komple silindiri bulacağım. Ama bana sadece altmış derecelik kısmı lazım. Yani sadece şu parça lazım. Bu parça için de altmış ile çarpıp üç yüz altmışa bölmemiz lazım. Tamamı üç yüz altmış derece olduğu için altmış ile üç yüz altmışı sadeleştirip buraya altı yazabiliriz. altı ile de on ikiyi sadeleştirip buraya iki yazabiliriz. Burayı da çarpınca yüz pi olarak yüzey alanını buluyoruz. Cevabımız da B seçeneğidir. Yarıçapı R, yüksekliği H olan bir silindirin yan yüzey alanı iki pi r kare H formülüyle hesaplanır. Şekildeki koni şeklindeki bardağın B seviyesine kadar su doldurulmuştur. Bardağın üst çember yarıçapı R eşittir sekiz, burası sekizmiş. A C on, A C on tamamı onmuş. A B de B C'ye eşitmiş. O zaman buralar beş beş yazılır diyebilirim. Bardağa konulan sıvı kaç santimetre küptür? Hacmini istiyor o zaman bana. Ne yapmam lazım? Öncelikle buranın yarıçapını bulmam lazım. Buranın yarıçapını nasıl bulacağım? Şöyle üçgenden gidersek şöyle çizelim. Buranın tamamı nedir? Veya yarıçapından gidelim. Şöyle sekiz şeklinde yazdım. Buranın yüksekliği beş, buranın yüksekliği beş. beşin tamamının oranı beş bölü on. Buradaki yarıçapın büyük yarıçapa oranı eşittir diyorum. Buradaki yarıçapa R dersem, hatta R iki diyeyim, bölü sekiz olacak. Buradan içler dışlar çarpımı yapalım. beş ile onu sadeleştirdim. bir bölü iki yazdım. Buradan da iki R iki eşittir sekiz. R ikiyi de dört olarak buldum. Yani burası kaçmış? dörtmüş. Buranın hacmini nasıl bulacağım? Buranın hacmini nasıl bulacağım? bir bölü üç pi r kare h formülüyle bulacağım. Hemen yerine yazalım. bir bölü üç pi R'nin karesi dördün karesi on altı çarpı H. H'ım da kaç? beş. O zaman beş ile çarpıyorum. Burayı da düzenleyince seksen pi bölü üç olarak cevabımızı buluyoruz. Cevabımız A seçeneğidir. Dik prizmaların hacmi taban alanı ile yüksekliğin çarpımıyla bulunur. Ayşe Hanım tabanı eşkenar üçgen olan dik prizma şeklindeki bir kek yapmış ve bu keki dört eş parçaya ayırmıştır. Daha sonra da kek dilimlerinin çok büyük olduğunu görünce bu kekin bir dilimini tekrar dört eş parçaya ayırarak çocuğuna yedirmiştir. Yani bir diliminin şu olduğunu düşünürsek ne yapıyormuş? Tekrar şu şekilde ayırıyormuş. Böyle ayırdık ve dört dilime böyle ulaştık diyorum. Buna göre Ayşe Hanım'ın çocuğa yedirdiği kek diliminin hacmi tüm kek diliminin hacminden kaç santimetre küp eksiktir? Tüm kek diliminin hacmini bulayım öncelikle. Tabandan gideceğim. Tabanı üçgen olduğu için ne diyeceğim? Öncelikle yüksekliği bulayım diyeceğim. Burası dik, burası eşkenar üçgen olduğu için altmış derece, burası da otuz derece. Burasının uzunluğu kaç? Gördüğünüz gibi sekiz. doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı dörttür.
otuzun karşısı dört ise altmışın karşısı da kök üç katıdır diyerek dört kök üç şeklinde burayı yazıyorum. Şimdi yüksekliğim dört kök üç, tabanım kaç? sekiz bölü iki yaparak buranın alanını buluyorum. iki ile sekizi sadeleştirdim. Buraya dört yazdım ve on altı kök üç olarak tabanımı yani üçgenimin alanını buldum. Alan çarpı yükseklik yapıyoruz. on altı kök üç çarpı ikiden de otuz iki kök üç olarak buranın hacmini bulmuş olduk. Buradaki dilim bütün pastanın kaçta kaçıdır? Önce dörde ayırdım. Sonra tekrar dörde ayırdığıma göre bir bölü on altısıdır diyorum. O zaman çarpı bir bölü on altı yaparak çocuğun yediği pastanın hacmini buluyorum. Buradan da iki kök üç olarak çocuğun yediği pastanın hacmini buldum. Çocuğun yediği pasta tüm pastanın hacminden ne kadar eksik? otuz iki kök üç eksi iki kök üç dersem otuz kök üç olarak cevabımı bulurum. Cevabım da C seçeneğidir.